Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Sohbetimizin başında dünya imtihanını bitirerek ahirete irtihal eden ve şu anda musallada bedeni bulunan teyzemize Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin, cehennem çukuru olmaktan muhafaza eylesin, cemi cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin, vefat eden annelerimize, babalarımıza, dedelerimize, nenelerimize Allah rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin, taksiratlarını af eylesin, kendilerini kabir azabından, cehennem azabından muhafaza eylesin. Ahirete irtihal eden teyzemizin yakınlarına Allah sabırlar, ecirler nasip eylesin. Ölüm hali geldiğinde bizlere de rahmetine nail olarak ölmeyi nasip eylesin. Dünya hayatı çok kısa, bu yıllar, bu aylar, bu haftalar ve günler, saatler çok hızlı geçiyor. Bunu tanımlamak mümkün değil, tam olarak anlamak da mümkün değil. Bu zaman ne kadar hızlı geçiyor, nasıl geçiyor anlayamıyoruz. Koskoca 100 yıllık bir ömür, bir asırlık bir ömür, bir saniye gibi geliyor, geçiyor, anlayamıyoruz. İşte bu bir saniye gibi gelen bu ömrü iyi ihya etmek lazım. Yaşarken, anı yaşarken o anda üzerimize farz olan farizaları yerine getirmek lazım. Vicdan duymamız gereken yerlerde vicdani olmamız lazım. Rahmet duymamız gereken yerlerde merhamet duymamız lazım. Yardım etmemiz gereken yerlerde yardımcı olmamız lazım. Paraya kıymamız gereken yerlerde paraya Allah için kıyabilmemiz lazım. Allah için gayretli olmamız gereken yerlerde, alanlarda, mekanlarda Allah için gayretli olmamız lazım.
Hunharca öldürülen, zalimce öldürülen yavruları televizyon ekranlarında gördüğümüzde gözlerimizde yaş olması lazım. Kalbimizde merhamet olması lazım. Hemen duaya sığınmamız lazım. Ne geliyorsa elden yapmamız lazım. Müslümanca hareket etmemiz lazım. Bazı insanlar son günlerde sosyal medyada görüyoruz. Ben Türk'üm, benim Filistin diye bir davam yoktur diye bir hareket içerisinde oluyorlar. Bir insanın merhametli olması için insan olması yeterlidir. Nice Hristiyanlar, nice Budistler, nice Hindular, nice Yahudiler meydana gelen zalimce olaylar karşısında hüngür hüngür ağlıyorlar, sızlıyorlar, üzülüyorlar, hayıflanıyorlar, hükümetlerine karşı yürüyüş yapıyorlar, mitingler düzenliyorlar ve içimizden ben Türk'üm diyen, Türklük gibi, Türk milleti olmak gibi önemli bir meziyeti, Türk demek Müslüman demektir, o açıdan söylüyorum. Türk olmak gibi önemli bir meziyeti, Müslüman olma manasında söylüyorum. Üzerinde barındırdığını söyleyen insanların öldürülen çocuklar, bebekler, kadınlar, masum insanlar karşısında Siyonist Yahudilerin yapmış olduğu zulümleri destekler mahiyette bir konum içerisinde olmaları gerçekten manidardır ve çok üzücüdür. Çok üzücüdür. Ben Türk'üm, benim Filistin davam yoktur diyen bir insanın Müslümanlık manasında Türk olduğuna da inanmıyorum. Çünkü Türkler Müslümandır, mümindir, Allah'a inanırlar, merhametlilerdir, şefkatlilerdir. Çok büyük bir merhamet medeniyetini kurmuşlardır.
Türklerin kurmuş olduğu ülkeleri şöyle incelediğimizde Anadolu Selçukluları, Büyük Selçuklu, Osmanlı devletleri ve daha birçok tarihte 16 tane devlet, İslam tarihine baktığımız zaman bu devletlerin tarihleri şanlı bir tarihtir, merhametli bir tarihtir, medeniyet dolu bir tarihtir. Hiçbir Türk zulm gören bir insanın durumuna kayıtsız kalamaz. Kalmamıştır tarihte. O yüzden Almanya'da toplama kamplarında öldürülen Yahudilere kucak açan ülke Osmanlı ülkesidir. Osmanlı Devleti'dir. Yani bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fransa'da öldürülen Yahudilere merhamet kapılarını açan Osmanlılardır. İspanya'da, Endülüs'te öldürülen Yahudilerin sığınacak olduğu kapı Anadolu'nun kapıları olmuştur. Osmanlı Devleti'nin kapıları olmuştur. Osmanlı Devleti Avustralya'da bir kısım Portekiz Devleti'nin gemilerle oraya gidip oradaki yerli halkı öldürmesi ve onlara zulmetmesi karşısında bunun haberini alınca 3 aylık mesafeye yelkenli gemilerle asker gönderip Portekizlileri o zulümden uzaklaştıran ve oradaki masum halkı savunan bir medeniyetin mensuplarıyız Türkler olarak, Müslümanlar olarak. Daha bunun birçok örneği var. Kore'ye de bu yüzden gidilmiştir. Avustralya'ya bu yüzden gidilmiştir. Sicilya'ya bu yüzden gidilmiştir. Yani hep bu yüzden hareket edilmiştir. İstanbul'un fethi de bu yüzdendir. İstanbul fethedildiğinde zulüm yok olsun, tevhid inancı, tevhid sancağı, Osmanlı'nın tevhid sancağı, İslam'ın ve Müslümanların tevhid sancağı, bayrağı bu şehir üzerinde dalgalansın. Bu şehrin halkına zulmeden bu papazlar, bu efendim Bizans'ın Yöneticileri bu zulümden men edilsinler, halkı özgürleştirelim, serbest bırakalım, adaleti tesis edelim, zulmü ortadan kaldıralım diye Osmanlı Devleti fetih hareketlerine girişmiştir. İstanbul, Balkanlar, Viyana hep bu yüzden olmuştur. Hiçbir yerde zulüm olmamıştır. Hiçbir yerde masum insanlar katledilmemiştir. Hiçbir yerde evine sığınmış olan insanların rahatsız edilmesi söz konusu değildir. Irzlarına, namuslarına değinilmesi söz konusu değildir. Böyle bir medeniyetin insanlarıyız, Müslümanlarız. Biz Bosna'ya giderken üzüm bağlarından birer salkım üzüm koparan askerlerimizin üzüm salkımlarının yerine akçe bağladıklarını biliyoruz. Böyle bir medeniyetin insanlarıyız, torunlarıyız, varisleriyiz. Biz askeriz, açız, üzüm bağları geldi, yedik. Efendim bunun hesabını bize kimse soramaz dememişlerdir. Parasını üzümün salkımının yerine asmışlardır. Böyle bir adil medeniyetin insanlarıyız, Müslümanlarız. O yüzden biraz önce örneğini vermiş olduğum insanların ben Türk olduklarına dahi inanmıyorum. Ben Türk'üm, orada öldürülen bebekler beni hiç ilgilendirmez diyorsa bir Türk, o Türk değildir. Türk öyle olamaz çünkü. Müslümanlık manasında diyorum. Çünkü Avrupa'da Müslüman demezler. Avrupa'da Türk derler. Bir insan Müslümansa, Arap mesela Müslüman, ona Türk derler. Niye? Çünkü Avrupa İslam'ı Türklerle tanıdı, bildi. Dolayısıyla her Müslüman Türktür, her Türk de Müslümandır. Böyle bir anlayış vardır. Türklerin, yani Müslümanların genel adı Türktür. O açıdan söylüyorum Avrupa'da. Dünyanın büyük bir kesiminde. Bizler İslam'ın, İslam medeniyetinin Müslümanlarıyız ve bizim vicdanımız var, bizim merhametimiz var. Biz adiliz, biz zalimlere karşıyız, biz zulme karşıyız. O yüzden ülkemizde ticaret yapıp, ticari faaliyet yapıp Müslümanlardan aldıkları paraları Gazze'de Müslümanları öldüren İsrail terör devletine gönderen ticari kuruluşları da telin ediyoruz. Onlarla da alışveriş yapmak gerçekten vicdani bir problemdir. Destek mahiyetinde olur. Buna da dikkat etmemiz lazım. Değerli müminler, değerli kardeşlerim. Bazı insanlar Gazze'den bize ne, Filistin'den bize ne diyorlar. Sıra sana mı gelsin yahu? Adamın niyeti, Siyonist Yahudinin niyeti zaten kötü. Yarın İstanbul'da, Ankara'da aynı zulmü yapacak. Ne zannediyoruz? Çocuklarına Büyük İsrail Devleti'nin haritasını okuturken bu haritanın içerisinde Erzurum var, Ankara var, Erzincan var, Gaziantep var, Urfa var, Hatay var. Bunu öğretiyorlar. Gelmeyecek mi zannediyoruz? Fırsatını bulsun, nasıl ki oradaki bebekleri katlediyorlar hınharca, hem katledip hem de oynuyorlar, zevk alıyorlar. Bir kurt yapmaz bunların yaptığını. Bir kurt yapmaz, vallahi yapmaz. Bunların yaptığı vahşeti. Kurt karnı toksa saldırmaz. Bunlar vahşi. Bunlar insan değil. İnsan suretinde ama bunlar başka bir mahluk. Kan içmekten zevk alan, bebek öldürmekten zevk alan, insan kelimesine, insan kelimesiyle tanımlanamayacak kadar, tarif edilemeyecek kadar insanlıktan uzak, vahşi desem vahşi kelimesi bile yetersiz, zalim, vahşi, düşmanca davranan, masum insanları katletmekten zevk alan bir yapı ve bu yapıyı destek veren bu ülkede yaşayıp bu ülkenin ekmeğini yiyip bu zalimlere ben destek oluyorum diyen insanlarla karşı karşıyayız ve ben bu insanlardan utanç duyuyorum. Böyle insanlardan. Ya medyaya bakıyoruz. Amerika'da mitingler var. Fransa'da var.
Almanya'da var, Kanada'da var, Avustralya'da var. Ya bunlar içlerinde çoğu Yahudi, Hristiyan ve bunlar diyorlar ki katletmeyin bebekleri, öldürmeyin masum insanları. Neden bunu yapıyorsunuz? İnsanlığınızdan utanın diyorlar. Ağlıyorlar, hüngür hüngür ağlıyorlar. Ama içimizde bazı insanlar çıkıyor, diyor ki ben bu manzaradan gurur duyuyorum. Demek ki insan olamamışlar. Siyonist Yahudilerin içmiş olduğu zehirden onlar da içmişler. İnsanlıklarını, merhametlerini kaybetmişler. İnsanlıktan çıkmışlar bu insanlar. O yüzden yeryüzünde adaleti tesis etmek için yüzyıllardır çalışan Türk milleti aynı gayede çalışmaya devam edecek. Ve bu zalimlere ne üdüğü belirsiz, kanı nereden geliyor belirsiz bu insanlara meydanı bırakmayacak. Zulme engel olmak için elinden gelen gayreti gösterecek. Zalime dur diyecek. Masum bebeklerin kanını, canını savunacak. Masum insanların emniyetini sağlayacak. Bunun için yaşıyoruz yahu. Ne olur ye, iç, yat. Diğer tarafta bebekler hunharca öldürülsün. Nasıl o lokmalar boğazımızdan geçecek? İnsan değil miyiz? Mümkün değil, geçmez. Öyleyse zalime dur diyeceğiz hep beraber. Zalime destek olmayacağız. Zalimin zulmüne alkış tutmayacağız. Bu vahşi kurtlar çocukların bedenlerini attıkları bombalarla parçalarken vurdum duymazlık içerisinde olmayacağız. Olamayız. Mümkün değil. Müslümanız, merhametliyiz. İnsanız, insan. İnsanız yahu. Herkes Müslüman olmak zorunda değil ama bir insan insansa böyle bir manzara karşısında vicdana gelir ya. Nasıl destekler böyle bir olayı? O yüzden nice Hristiyanlar, Siyonist olmayan nice Yahudiler bu olaya karşılar. Yapmayın, etmeyin, durdurun bu vahşeti diye yürüyüşler yapıyorlar. Hüngür hüngür ağlıyorlar ya. Bu mesele illaki bir din meselesi değil. Bu meselenin, bu zulmün zulüm olduğunu kabul etmek için insan olmak yeterlidir. İnsan olmak yeterlidir. Nerede vicdan? Nerede Müslümanlık?
Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, ben bu konuya niye temas ettim? Şundan dolayı, ya şu anda bu zulümleri görüyoruz ya, Allahu Teala diyecek ki, ey Ahmet, ey Mehmet, ey Hasan, ey Hüseyin, ey Ali, ey Ayşe, ey Fatma, ya bu olayları gördün de ne yaptın ya, ne yaptın? Vicdani bir üzüntü içerisinde oldun mu? Elinden gelen gayreti gösterdin mi? Hiçbir şey yapamıyorsun, bari elini açıp ya Rab yardım et diye Allah'a yalvardın mı? Bir Müslüman olarak bu anı gördün, bu zulmü gördün. Dünyanın görmediği bir zulmü yaşıyoruz. Dünya tarihinde böyle bir zulüm yok. Dünya tarihinde böyle bir zulüm yok. Dünya tarihinde böyle bir vahşet yok. Masum bebekleri öldürmekten zevk alan bir millet dünyaya gelmedi, yaşamadı şu vakte kadar. Bu nasıl bir şeydir? Dolayısıyla insanlığı öldürtmeyeceğiz. İnsanlık ayakta kalacak. Merhamet ayakta kalacak. Medeniyet ayakta kalacak. Aziz Allah Celle. Bir hadis ile sohbetimizi bitirelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya yolcularını iki katlı bir geminin üzerinde yolculuk eden iki kısım insana benzetir ki, geminin üstünde olanlar, güvertesinde olanlar salih insanlardır. Misal, geminin altında olanlar, zemininde olanlar ise eşkıya. Eşkıya hep böyle karanlık yeri seçer ya, yalnız karanlık yeri seçer. Geminin altında, o alt kısmında olanlar da eşkıya insanlardan oluşuyor. Bu eşkıya insanlar eşkıyalığına devam ederken öyle bir azgınlık, öyle bir şımarıklık içerisindeler ki ellerindeki burgularla geminin tabanını delmek istiyorlar. İşte bu esnada bu sesleri duyan güvertedeki akıllı insanlar bu eşkıyanın elinden burguları almazlarsa bize ne yahu, onlar da batacak, en önce onlar batacak, sonra biz batacağız, boş ver, uğraşmayalım bunlarla derse, burguyu onların elinden almazsa, onlar geminin tabanına akılsızca bir delik açarlar, birkaç delik açarlar, gemi su alır, önce onlar batar, daha sonra da güvertede olanlar batar. Salih insanların, akılsız insanların batmasına neden olan olay neydi? Eşkıyanın elindeki burguyu almamak, eşkıyaya, vahşiye dur dememek, vahşinin yapmış olduğu vahşete dur dememek, bir gün salih insanları da batıracak. Bugün Siyonist Yahudilerin vahşi zihniyetlerine, kan emici vampirce düşüncelerinin eseri olan bu ameliyelere dur demezsek yarın Akkuş'a kadar gelecekler, aynı şeyleri yapacaklar, güçlenecekler. Zalimlere mazlumlar dur demezse zalimlerin imparatorluğu dünyaya hakim olur. Bana değmeyen yılan bin yaşasın, Yahudi, Siyonist Yahudi atasözüdür. Bana değmeyen yılan bin yaşasın, o yılan bir gün sana bugün değmedi, yarın değecek. Yarın onun çocukları olacak, çoğalacak, her taraf yılan olacak, seni sokacak bu. Çoğalacak bu. O yüzden yılana dokunmak gerekir. Yılan ait olduğu yere gönderilecek. Vahşi ormanlara gönderilecek. Yılan zihniyetli olan insanların medeni olması mümkün değil. Medeniyetleri yok etmesine müsaade edilmeyecek. O yüzden düşünelim bunları değerli kardeşlerim. Yani hep dilimizden çıkıyor işte bu laflar. Bunları söylemez isek, bunlara susarsak yarın ne sizi uyaran var, ne bir şey anlatan var. Geldi başımıza efendim Siyonist Yahudiler, Allah'ın vaat ettiği topraklar bunlar dediler. Bu toprakları elimizden aldılar, canımıza kıydılar, çocuklarımızı öldürdüler. Ne yapalım, elimizden bir şey gelmiyor. Zamanında sustun. Zamanında bu yılanı besledin. Ülkemizde bu yılanı besleyen onlarca firma var. Şimdi geçen bir arkadaşımız anlatıyor. İndirim var diyor, 3-4 tane almış ondan. Bir hocamız da gitmiş, niye bundan alıyorsun? Bu firma Yahudi firma. Niye alıyorsun bundan? İndirim var, sen ne karışıyorsun demiş.
Ya indirim var da yarın sana bindirecek bu. Yarın senin kanını içecek bu. Yani o firma için söylemiyorum ama o firmanın destek verdiği o Yahudi, Siyonist Yahudi zihniyet yarın orduya da gelecek, Akkuş'a da gelecek, aynı zulmü yapacak eğer müsaade edersek, susarsak. Dolayısıyla uyanmak lazım kardeşlerim. Memlekette bu tehlikenin ne olduğunu anlayabilmek için illa Müslüman olmaya gerek yok. Şu vatanda yaşayan kim olursa olsun icabında Müslüman da olmayabilir ama bu tehlike herkesi ilgilendiren bir tehlikedir. Herkes için bir tehlikedir. Bu zulüm, bu vahşi yaklaşım, bu vahşi terör devleti zehrini her tarafa kusar. Bak ne diyor? Gazze'ye atom bombası atarız diyor. Yok ederiz. Ha. Türkiye diyor sen karışma, sana da atom bombası atarım diyor. Otur oturduğun yerde, zamanın var diyor, bekle. Bunları biliyoruz. Dolayısıyla aklımızı başımıza alalım değerli kardeşlerim. Burada ben sohbeti bitireyim. Cenazemiz olduğu için daha fazla vakti uzatmayalım. Allah-u Teala zalimlere fırsat vermesin. Zalimler karşısında bizlere birleşip onlara karşı durmayı nasip eylesin. Vefat eden teyzemize Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Allahu Teala bütün mazlumlara yardım eylesin. Bizlere de mazlumların yanında yer almayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.